Neden terk edip gittin yine?
Bu Ceyhun denen köstebek ezim ezim ezilsin.
Sen rahat ol reis.
Yürü lan yürü. Y kuşağı yürü.
Bizim Kezban'ın koyunu.
Okulda güney olsa da olmasa da bir şey değişmez artık.
Karabiber'le buluştum ya.
Evet.
Ben ona karşı boş olmadığımı söylemek için buluştum onunla.
Hadi ya! Çok sevindim oğlum.
Bu sanata ve aşka atılmış büyük bir tokattır.
Sen bu mektubun içeriğine hazır mısın onu söyle bana.
Yani bir haber geldi en azından. İyi mi kötü mü onu bile bilmiyorduk. Ben okuyamayacağım.
İyi günler memur bey. Biz nikah için gün alacaktık.
Mert, ben sana yalan söyledim. Çocuktum. Seni seviyordum dedim. Doğrusu ben seni her zaman sevdim.
Neredesin? Sevgilim neredesin?
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de.